Herkese selam. Bugün saat tam on ikiyi bir geçiyor şu an. Ati'nin e, yeni çıkan şarkılarını dinleyeceğiz, tepki vereceğiz. Ati'yi çok seviyorum. Bakalım bu albümünde ne yapmış, nasıl şarkılar sunmuş bize. Spotify'da birkaç tanesine bakarız. Bir de şunu tekrar F beşliyorum. E, klipli olarak bir Sönen Sigaralar şarkısı çıkmış. Bir bakalım. Abi çok güzel bir şeye benziyor şimdiden ya. Şunun
Hayal ettiğim bu değildi. Uykumdan uyanacağım, işler dönmüş arkamdan lan. Kaybettiğim bu ilk değil, aşk toyluk hepsi gençken bol koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Uyuduğum masal da bendim hep kahraman. Anlattı babaannemin yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat, çıkmadım çıkmazdan, çıksam dahi odamdan. Kopardım parça, kırdım kalp yalan değil. Ayakkabım Valentino, yarınım değil garanti. Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan, tarifi yok tat vermiyor ortam. Neyse aşklarım endamları noksan. Gülümserim herkese mütevaziyim hala. Şeytan kondurdu öpücüğü yanağıma, yatağıma yaptı ilk şarkımı yazdım sabahına. Toksik aşklar, Rolex'im parlar, mutsuzum hala. Tabak yanar, her gün savaş, yok akrabam.
diyor ya, Rolex'in pahalı, mutsuzum hala. O sözü beni çok etkiledi.
Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Tiksindim bu olmaktan, boğulmaktan kalabalığınızda. Kaçamadığımız aslında yakaladığımızsa, yakındığınız yaşamadığınızdan. Artık heyecanlanmaktan umudu kestim, keyif almaktan. Ben bu ruhu teslim ettim Tanrıma, sosyetenize geldim ben alt kattan. Bir Aralar iyiydim, söndüm ben de sigaralar gibi. Bazen suçu kaderi yıkar gibiyim. Bir kar tanesiydim bembeyazken her şey daha güzeldi bence azken. Herkes de maske, ben yanlış yoldayım. Yolumun bir tarifi yok. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram. Anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla.
Bunu böyle arabada giderken veya işte yağmurlu bir havada tam kışın dinlemelik bir şarkı değil mi ya? Chill, sakin, güzel. Akışa bırakıyorsun kendini sadece. Bence güzel, ben beğendim şarkıyı.
İyileşem zamanla yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram. Anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla. İyileşem zamanla yanar sönen sigaralar.
Bayağı beğendim ben bu şarkısını ya. Dur yanlış yere F beş dedik de. Herhalde başka yayınlanmayacak değil mi? Direkt Spotify'dan. Şimdi Sönen Sigaraları dinledik. Sigaraları dinledik. Intro, introdan başlayalım. Ya şu intronun girişine bakar mısın ya? Yemin ediyorum beni benden alıyor. Ya bu tarz soundlar, bu tarz arkadaki o ses, çok teknik detaya giremiyorum. O kadar böyle bir aman aman bir bilgim yok. Ama demek istediğimi anlamışsınızdır. Beni benden alıyor.
Öğrendim yere düştükçe kalkmayı, barıştım yaralarımla artık iyiyim. Zannederdim bambaşka birisiyim, anladım ben de sizlerden birisiyim. Sonu belli bir yoldayız, yaşıyoruz ölmeyecek, devran dönmeyecek gibi. Küllerimden doğdum ayaktayım, içimdeki yangın sönmeyecek benim. Hatalar her zaman var, en sevdiklerimden yedim bombalar. Keşkeler başucumda, güneşli günlerde gelir travmalar. Hiç gitmez dediklerin yarı yoldalar, yine gelir sonbahar. Duydukların görmediğin kadarı, acıların sen seni sen yapar. Yapmadığın olaylar üstüne kalır. Güçlü insanlar delirmiş olanlar, ben de delirdim zamanla.
Eski günler hala kafamda. Susmaktansa bağırdım hayata. Kölesi değilim kaderin, karşındayım. Yenile yenile yazdım hikayemi. Hala mutlu değilim, farkındayım. Kalbimi kapattım herkese, en sevdiğime bile. Bile bile, suçsuzken bile af dile. Nankör kalpler için onca badire. Savaşlarını kimse görmez, herkes görür sade başardığın kısmı. En yakın dostlarım yalandan çıktı. Bu albümü yaparken aranmam çıktı. Yapayalnızdım düştüğümde, yine de kızmadım kimseye. Kalabalıktım güldüğümde, tenhalaştı ortam krizlerimde. Hareket ederim hislerimle, hala aynıyım, akıllanmadım. Hayat gülerken de ağlatır, küçüktüm saftım artık anladım.
Ben normalde bir albümde intro kısmına bir kere bakarım. Sonra bir daha açıp dinlemem genelde. Hani çok nadirdir. Ama ben bunu açıp açıp dinlerim. Hatta ilk introdan falan başlarım albümü komple dinleyeceksem. Sözleri falan zaten hiç oralara girmiyorum bile. Yarasalara bakalım. Yarasalar. Peltekliğim tuttu. Oğlum albüm tam şey ya, böyle kış için hazırlanmış, anladın mı? Tam mevsim geçişi için hazırlanmış bu albüm gibi. Hepsi çok hoşuma gidecek parçalar. Yani bu tarz soundları, duygusal müziği ben seviyorum. Hepsi çok hoşuma gidecek parçalar, bakalım. Heyecanlandım.
Her şey para, ağzıma sakız gene. Tüm ekip anda kava, kenara çekilsene. Adliyede büyüdüm, sokakla aram iyidir. Yine de antilipse soranlar da Prada giyinir. Ortama girdiğimde patlar balon Egon. Büyük balık hanginiz tartıda biz megalodon. Kalbim Mordor, beklemem senden şifa. Okey. Okey. Issız bir adam mıyım ya da ıssız adada? Nedense bütün sevdiklerim şeytanla bir arada. Yürüdüm aradan, savaşım sade kendim. Yalan yüzyılın trendi her masada. Yapışır yanar elde baba çilo sigara. Arkamdan konuşan bütün dostlara merhaba. Mezara girmeden sakın arama. Varsa sorunu olan denemesi bedava. Sevdiğimiz tüm kadınlar çıktı Asian. Kolpadan dostlar arkadan ötme at location. Bottega gözlük hayalim Bentley Bentayga Schwarzman kristal viski bardak tüm düşmanlarım şahmat. Sanardım sarraf kendimi değilmişim. Ben kaldım hep arafta kendime yenilmişim. Yalancı kalpler sarmış sevinmişim. Elim tetik şakakta cennette delirmişim. Her taraf kan emer saygı paraya paralel olamadım hiç politik koydum ortaya karakter. Şarkılardan sallama bana küçük jama bel altına sıçmadığın gün karşımda ara ve bana gel. Ödediğiniz bedel anladık herkes mafya. Ben çıktım o triplerden kan döktüm her savaşta. Yanaşma sen de bir gün ateşimde yanarsın.
Burada bir <clears throat> Gönderme mi var, bana mı öyle geldi ya? Çok geri almayayım da. Şura mıydı?
Çıktım o triplerden, kan döktüm her sabah. Sıçmadığın gün karşımda ara ve bana gel. Ödediğimiz bedel anladık herkes mafya. Ben çıktım o triplerden, alamadım hiç politik, koydum ortaya karakter. Şarkılardan sallama bana küçük jamapel, altına sıçmadığın gün karşımda ara ve bana gel.
Şarkılardan sallama bana küçük jamapel. Kime diyor acaba?
Ödediğimiz bedel anladık herkes mafya. Ben çıktım o triplerden, kan döktüm her savaşta. Yanaşma sen de bir gün ateşimde yanarsın. Bizde gangsta yok, bizdeki her kafa rahatsız. Güneşimde olmadı da yarasalar avda yaşar gecede. Her günüm yeni bir sınav, paramparça kalp iki senede.
Parmaklar havada, çocukluktan hasta kafa. Tutundum sana da her yerimde yara baba. Peki okey.
Güneşimde olmadı da yarasalar avda yaşar gecede. Her günüm yeni bir sınav, paramparça kalp iki senede.
Parmaklar havada, çocukluktan hasta kafa. Tutundum sana da her yerimde yara baba.
Tam diyecektim, nakaratta biraz böyle düze kaçmış hani hep aynı yaptığı nakaratlar falan filan diyecektim. Bu sesin girmesi güzel oldu. Bayağı beğendim nakaratı. Güzel ilerliyor. Tam böyle benim seveceğim tarzda ilerliyor. Diğer şarkılarını merak ediyorum. Bir de ikinci verse.
Hayatım festival sürekli iptal olan Habiblerden limana, Antalya Sinaloa uh. Sokakta kuş dili hızlıdır like Cancelo. Bütün güvercinler sizindir Akis Ozo Sedo. Kollarda teto, kalpler kırıldı beton. üç milyonluk araba, görmedim dolu depo. Kırılacak var mı rekor, fakirken bindim yata. Bu kadar kralın olduğu yerde benim adım baba. Tanıdım kendimden başka sadece Hugo Boss. Kaledeyim bir Buffon, bana verin mikrofon. Kalbimde molotof olsa da konum Mikonos. Bu kadar acı çekmek yaptı beni filozof. Çantada o tribinde müzik hala hobi bil. Para dolu komedin, para katladık o biçim. Beş yıldızlı otel tüm nevale masada. Yalana gelemem yanlış yapan hayatta da. Güneşimde olmadı da yarasalar avda yaşar gecede. Her günüm yeni bir sınav, paramparça kalp iki senede.
Parmaklar havada, çocukluktan hasta kafa. Tutundum sana da her yerimde yara baba. Peki okey.
Güneşimde olmadı da yarasalar avda yaşar gecede. Her günüm yeni bir sınav, paramparça kalp iki senede.
Parmaklar havada, çocukluktan hasta kafa. Tutundum sana da her yerimde yara baba.
Çok güzel olmuş.
Peki okey.
Bu back vokal kim bilmiyorum ama çok güzel girmiş. Çok güzel. Tam oturmuş bence. Bu şarkıda beni en çok etkileyen oydu. Bir de şeyi sevdim. Ati'nin ikinci verse tıkı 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 diye girmesine direkt böyle daha hareketli bir şekilde giriyor ya. O kısmı sevdim. Sevdim.
Mahalle kombin, no designer, şeritler bowling, hepsi aynı. Yerimde Flow King, reggae tayfan, alkolle dance like Benekli Ayhan. Zemin kaygan yine flowlar hayvan, gırtlak doldu PayPal, böldüm payla.
Drill beat. Genelde zor severim drill beat, drill parçaları falan ama bir bakalım. Ati'nin sesi güzel oturuyor bu tarz şarkıya da.
Şatafattan bak her gün bayram, taramalara seninki hayran. Taradın ati, hey, şimdi peşimde magazin. Ha, etraf dolu parazit, hey, sürtük dedi beni sik.
Bu flow ben bir şarkısından hatırlıyorum da hangi şarkısı aklıma gelmedi.
İstedi Halloween, her şey parodi, ha? Sürekli de para beef, ha? Esmer ten Arabik, hadi güttü şakamdan El Abib, ha? İştah maymun, prenses yok, etraf şarmut, yaktım bazuka. O G babu, yıkılmaz ati flow like Lukaku. Kırdım kabuk şimdi dance dance dance, sırtım kamur taşımaktan Türkçe rap. Camlar açık duman siyah Benz'ten, arka sol kapıdan inen ben sen. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan U Y Y. Line'lar zigzag ve henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan U Y Y. Line'lar zigzag ve henny, tüter duman odamda blueberry. Yalanlar ve sazanlar yan yana. Antalya nice hava ama sevgiler sahte, günlük dairelerde madde. Donuk suratlar, bakışlar aynı, düşük vizyon hep aynı dümende. Çıkarcı dostlar, yalan sayfalar, kalpler sikilmiş güvenme. Cesaret almam sanaksan, siz bilirsiniz beni benden daha iyi. Her yerde muamele ve her yer adi. Herkes mücadelede, herkes abi. En yakın dahi bak hepsi kolpa. Orospunun mesajı sesli notta. Kanım donar olurum Eskimo. Burada düşmanın kralı eski dostu. Kahpesin ortak kalbime sokmam. Üst düzey mental ati sanki Mohikan. Arkadan dönen dolaplar varken fuck body'msi çıkmaz odamdan. Herkes de maske bolca zorla kazdılar kuyuyu, hepsi solucan. Terk ettim şehri çoktan, yoksa burada kaldıkça katil olacağım. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan U Y Y. Line'lar zigzag ve henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar zindan U Y Y.
Yani ilk hmm, üç şarkıya, hani introyu saymayalım. İlk iki şarkıya bakarsak e, o kadar beğenemedim. Açıp dinler miyim? Dinlerim. Yani arada açıp dinleyebilirim. Kötü değil. Sevene güzel ama bana o kadar sarmadı, bilmiyorum. Bu Instagram'da kesetini gördüğüm bir parça vardı, onu merak ediyorum ya. Hangisiydi o? İsmini de bilmiyorum. İtalya forma mı acaba? Ya da ait hissetmiyorum mu? Hangi şarkıydı? Ya da az dinledik falan mı? Hatırlamıyorum. Onu merak ediyorum. Dinlemedik herhalde onu ya.
Çardaktan Maybach, Bottega gözlük kristal camdan. Kalkmaz kıç yattan İstanbul London Atiyar takımda top one.
Bu daha iyi girdi.
O C B çarşaf hala, baby I G'den favla. Fake G arkamdan havla, kriminal I'm sorry mama. Çardaktan Maybach, Bottega gözlük kristal camdan. Kalkmaz kıç yattan İstanbul London Atiyar takımda top one. O C B çarşaf hala, baby I G'den favla. Fake G arkamdan havla, kriminal I'm sorry mama. Rojana elde bomba, junkie flow ati ratata digi tam gaz yolunda fark kapanmaz. Anlaşma yok kaltak aranmaz. Yandaş takıldı sustu kolpalar senin bombalar bana torpil. Her gecem on bin beymemden kombin yapsan da mobbing D N A'm goril. Belki Skorski bu verse'ün freestyle köpek balığı kafamız S S D style. The limit is sky sen evden izle. Benden önce barışın kendinizde. Sen denizde bol ben okyanusta. Sen çok konuştun ben hep fokus. Yaşım on dokuz çıktım ortanızdan. Her yerde kolum ati doktor oktopus. Sen koparttın beni ben koparttım ortamı sahnede pompalı fanlarım kompa. Sevmedim soytarı kuliste on kere okudum ortamı okumam lomba. Götür.
Oğlum sesi üç yüz altmış derece değişti. O ne oğlum?
Sevmedim soytarı kuliste on beni ben Doktor Oktopus.
Oğlum sanki o hani e, gırtlaktan gelen bir ses var ya, böyle çok sigara içmiş gibi bir sesi. Onu sanki böyle taklit amaçlı yapıyor da gerçek sesine dönmüş gibi. Hiç beklemiyordum.
Sen koparttın beni ben koparttım ortamı sahnede pompalı fanlarım kompa.
Baksana.
Sevmedim soytarı kuliste on kere okudum ortamı okumam lomba. Götünüze don alın yapmadan kolpalık arkamdan zorbalık. Yüz size korkak beklerim konsere bekleyin on sene düşmemi. Düşmem her varım bomba. Kontra volta flowlar bu albüm Türkçe rapte Ballon d'Or. Hedefe tam isabet yok karambol. Kulübe çıktığımda locada yanar dom. Her yeni maraton ve yeni her gece açıldı ufkuma yeni pencere. Aklımsa tek kişide sallanırken kalçalar ragaton. Sevdiğim tek kadın hala ghost. Değişti her şey o aynı hala. Zengin semtlerde para boz. Beraber değilse ne kaldı mana. Hollanda, Fransa, Belarus, Tokyo Nightclub, Yakuza Guest. Avucumda dünya hep full access. Bu hafta Budapest, kucakta Buda S. Çardaktan Maybach, Bottega gözlük kristal camdan.
Kalkmaz kıç yattan İstanbul London Atiyar takımda top one. O C B çarşaf hala baby I G'den favla. Fake G arkamdan havla kriminal I'm sorry mama. Çardaktan Maybach Bottega gözlük kristal camdan. Kalkmaz kıç yattan İstanbul London Atiyar takımda top one. O C B çarşaf hala baby I G'den favla. Fake G arkamdan havla.
Yıldızlar Parlar'dan daha çok sevdim. Maybach. Maybach diye okunuyor herhalde. Daha çok sevdim. Daha iyi olmuş o parça. İtalya forma. Bu Ati'nin İtalya sevgisi ne?
Uh, her zaman A P P plaka. Big body Benz gelir Bingöl'den plaka. Vah, okey kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir git digi.
Buymuş. Siktir gitti.
Kalktım yataktan ateşledim. Çaktım şefe selam önüme ahtapot ekledim. Olamam negatif oynar kalçalar belly dance. Fuck benim tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan yine de yar kar. Yaşantım businessman sevildiğim yer banka. Kokan betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan yine de sokarım ilk ondan. Oh, taşımam Maybach'ta canik hiç olmadım panik.
Kankam yok TikTok'tan yine sokarım ilk ondan. <laughs> Güzel gönderme. Bayağı bayağı iyi gönderme.
Gezmedi bodyguard. Wow, tehditler hepsi parodi patlar şampanya lobide bende farklıdır ambiyans. Ah, yerinde keyfim hep na na na. Yuvarlamam lirik haftada beş gün fitness. Ah, çözülür işim belli rakama kilo ya da pa, pa, pa. Kuzenim street flex. Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, Disco'da Bella, gangsta forever. Ati'nin mister Miyagi, altında Ravi, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, Disco'da Bella, gangsta forever. Ati'nin mister Miyagi, altında Ravi, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma.
A- Ati sanki böyle hani verse'lerde patlatıyor gibi de nakaratlarda biraz daha durgun giriyor gibi geliyor bana. Hani genelde biraz daha nakaratlar patlar ya. Verse'lerden daha çok patlar. Ati'de böyle tam tersi gibi. Bir bana mı öyle geldi yoksa? Bence öyle ya. Yani bu bu nakaratın bence biraz daha
Okay, international rap game motto. Senin adının motor ama tamiri yok Bogota.
iyi olması lazım.
Okey, diş çökünce harbiden promo. Ben yakarken promo dedi sizin oradan Bogota. Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam şaka değil. Hayat iyi kardeşim çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında var Brabus. Bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy, Vanessa, Melissa, hepsinde aynı pussy ha.
Uyarmam bir daha, farklı bizim liga ha. Kalbim Antarktika, evdeki kahpe sevgilim değil. Kadınlara bir günde küsmedim, bu yeni değil. Sırtımda bıçak varsa fayda etmez seni değil. Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para artık herkes mi baba?
Güzel sözleri beğendim.
Parfüm Afrikan Leda, Disco'da Bella, Gangsta forever.
İkinci verse'teki son sözleri beğendim.
Ati'nin Mister Miyagi, altında Ravi, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Leda,
Ama sanki nakarat biraz daha iyi olabilirmiş gibi geldi. Bilmiyorum. Üst üste şimdi bir sürü şarkı da dinledik. Bir yandan onun etkisi de olabilir. Çünkü hani ilk dinlediğimizde sonraki dinlediklerimiz bir olmuyor genelde. İlk sevmezsek sonradan sevebiliyoruz ya. Belki ondan da kaynaklı olabilir. Bilmiyorum. Kaptan'ı dinledik zaten. Ait hissetmiyorum'a geçelim. bir dakika elli saniye.
Kanar her yerim acıdan, şikayet etmem rüyalarımda yaşar tanıdık yüzler. Günahlarım da benim, sevaplarım da günah armadı, yaşıyorum gece yarımda. Pes etmedim şafak vakti geri döndüm, cesetleri değil ben kendimi gömdüm. Ben anladım büyümek sadece mutsuzluk, sen anlamadın kaybetmedin kurtuldun. Çıkmazda kalınca durumu kabullen, kaçma kendinden kötü günlerinden. Canın yanar sanma düzelir hemen, ayağa kalkınca gülersin yeniden. Bir yardım eli bekleme kimseden, savaşmak iyidir beklentiler üzer. Lafta dostlar yanında olmaz zaten, örnek alma beni ben kötüyüm halen. Oldum olası beceremem ve dağları, eskiyi unuttum ve yıldızım parladı. Kaderle aramda görünmeyen bir bağ var, anladım para değil başarı mutluluk sağlar. Kendimi bulmakla harcadım zamanımı, bulduğuma emin değilim hala kararsızım. Kazandım ama galip hissetmiyorum, ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum.
Şaka yapıyorsun ya. Keşke bu şarkı bir dakika elli saniye olmasaydı ya. dört dakika elli saniye olsaydı. Çok güzel ya. Sözlerini çok beğendim.
Harcadım zamanımı, bulduğuma emin değilim hala kararsızım. Kazandım ama galip hissetmiyorum, ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum. Aramda olası beceremem
Ne diyor? Kendimi buldum ama hala emin değilim diyor.
ve dağları, eskiyi unuttum ve yıldızım parladı. Kaderle aramda görünmeyen bir bağ var, hemen.
Eskiyi unuttum ve yıldızım parladı diyor. Yani bu sözlerde bile kendimi direkt buldum.
Bilmiyorum abi, Ati, Ati farklı ya. Ati çok farklı bir sanatçı benim için. O kadar para kazanıyor, ne bileyim, kaç milyon dinlenen bir sürü parçası var yani. Aha telefondan tut, Montana, hani bu şarkıları da bir sürü tutuyor. Daha fazla tutuyor belki şu anki yaptıklarından ama adamın içinde bu var ve şey yani buna devam ediyor. Bence kaliteli bir sanatçı. Oğlum <laughs> albüm sadece şu beatlerden olursa ben vallahi açar dinlerim. Benim için yine onda on. O kadar güzel ki beat. Klibiyle dinledik. Abi genel olarak bir yorum yapmak ist- ist- konuşamadım. Genel, genel olarak bir yorum yapacaksam bayağı beğendim. Hani şu şarkıyı asla açıp dinlemem, benlik değil demedim. Sanırım her şarkıyı dinleyeceğim, teker teker tekrar tekrar dinlerim. Çok beğendim. Duygusal ağırlıklı olması daha da çok hoşuma gitti benim. Yani bunu sevmeyenler de var biliyorum ama benim hoşuma gidiyor. Çok da güzel olmuş. Tam böyle mevsimsel bir şarkı, mevsimsel bir e, albüm olmuş. Ben bayağı beğendim. Kaç parça oldu? Yani introyu da sayıyorum. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, sekiz parça. Ya bu sekiz parçayı direkt hani koysaydı üstüne Hoşça Kal değişmene rağmen Kalbim Yanında falan koymasaydı keşke. Bilmiyorum, eski parçaları albüme kendileri mi koyuyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama bence yeni parçalar olsa daha iyi olurdu. Yani işte böyle genel olarak bayağı beğendim. İnşallah bu diğer parçalarına da klip çıkar mı çıkmaz bilmiyorum ama çıksın yani. Çünkü bayağı güzel, beklediğime değmiş yani, beğendim. Bu kadar. Siz de benim videomu beğendiyseniz eee, bir kişi bile izliyor olsa şuraya like atıp beni takip etmesi beni çok sevindirir. Eee, görüyorum çünkü az abonem var. Senin like'ın yorumunu ben göreceğim. O yüzden bir like atıp takip edersen çok mutlu olurum. Bu kadar.